Ben o parayı bulamam Ferda. Lütfen anla beni. Sırrım ortaya çıkarsa yok olurum. Kızım sen beni buraya dertleşmeye mi çağırdın ya? Ha? Bul buluştur sor soruştur birilerinden. Bana ne? Ama izin veremem. Ne saklıyorsun sen orada? Hiç. Ver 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 bakayım şunu bana ver. Hayır. Ver dedim sana. Tamam. Ver dedim. emin ya. Mutfaktan mı buldun bunu? Aferin kız sana aferin. O mahalleden hiç değilse biraz cesaret öğrenmişsin aferin. Aman Evincim. Bunu taşımasını biliyorsan saplamasını da bileceksin. Yapabilir misin? Hı? Ben yaparım biliyorsun. Bana bak Nevin. Kızının bedeli elli binden fazla eder. Ailenin dağılmasını istemiyorsan bana o parayı getirirsin. Yoksa Adem'e giderim. Biricik kızının, prensesinin aslında benim kızım olduğunu ona anlatırım. Yaparım bunu. Anlıyor musun? Söz vermişsin Ferda aramızda sır olarak kalacak demiştir. Of Nevin, onlar eskide kaldı. Artık sırlar karın doyuruyor. <laughs> Böyle aptal planlar yapacağına paramı bul. <laughs> Hoş geldiniz. Hayatım, seni yeni ortağımla tanıştırayım, Ejder Harcağım. Eşim Yasemin Karata. Çok memnun oldum, hanımefendi. Nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de memnun oldum. Siz nasılsınız? Ee, yol yorgunluğu var tabii. Ee, oldukça yoğun bir gün geçirdik. Ve biraz da acıktım. O zaman buyurun masaya geçelim. Hem yeriz hem konuşuruz. Rasim abi, işler iyice karışıyor. Hayrola evlat, ne oldu? Bu yeni ortak tanıdık çıktı. Kimmiş? Kunduzi. Ne diyorsun Adem sen? Kunduzi mi? Bilmiyorum ama bilmiyorum. Ama iyice derinleşiyor iş. <laughs> Galiba uzun yıllar yurt dışında Londra'da yaşamışsınız. Doğru mu? Evet. Londra'nın puslu havası beni oldukça yordu. Orada bir ithalat ihracat şirketimiz var. Geçen yıl yüzde yedilik bir büyüme kaydettik. Ki bu oldukça önemli bir rakam. Fakat memleket hasreti ağır bastı. Dedim ben bütün bunları neden kendi ülkemde yapmıyorum? O yüzden sizinle ortaklık fikri gündeme gelince hiç tereddüt etmedim. ...ne kadar tehlikeli olsa da. Abdullah'tan bahsediyorsunuz. Açık söylemek gerekirse... ...ölümü hepimiz için şok oldu. Eli dolu bir adamdı ama... ...işini iyi yapardı. Trafik kazasında kaybetmek büyük bir trajedi. Yine de... Timur Karatan'la ortaklık fikri biraz tedirgin edici. E bu yaşımda ölmek istemiyorum ya. Belli <laughs> ki Abdullah'tan daha akıllısınız. Dikkatsizlik ve <laughs> hak niyet olmadığı sürece başınıza bir şey gelmez diye düşünüyorum. Sizi Hayal kırıklığına uğratmayacağımı umuyorum. Bu halde yeni ortaklığımızın güzelliklere vesile olması umuduyla. Hmm. Yasemin Hanım, siz hiç konuşmadınız. Ortaklığımızı onaylamıyor musunuz yoksa? Ben sizi dinliyordum. İngiltere geçmişiniz çok ilginçmiş. Ah Londra, her gecesi, her günü birbirinden enteresan bir şehir. Oradaki günlerimi özleyeceğim sanırım. Bir de dikkatimi çekti. Türkçeniz hiç bozulmamış. Türkiye arkadaşlarımla iletişimimi hiç kesmedim. O yüzden paslanmadı. Ah, Timur Bey, sanırım haklı olarak Yasemin Hanım sıkılmaya başladı. Ben diyorum ki iş konuşmasını yerine bırakalım. Yarın? Size ofisimde misafir etmek isterim. Uzun uzun sohbet ederiz. Hem de birbirimizi yakından tanımış oluruz. Benim için uygun.